Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyadu Salihin'in 609. Hadisi şerifine geldik. Enes radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle diyor, yemek yerde: Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ ekele ta'amen la'ika asâbi'ahu thelâse. Efendimiz aleyhisselam yemek yediği zaman üç parmağını da yalardı ve bu konuda şöyle derdi. Kâle ve kâle izâ sakatat lukmetu ahadikum felyumit anha el-ezâ vel ye'kulha ve la yeda'ha lişşeytani. Herhangi birinizin lokması diyor aleyhisselam yere düşerse bulaşan şeyi temizleyip yok lokmayı yesin, onu şeytana bırakmasın diyor aleyhissalatü vesselam. Yani o lokmayı temizlesin, ondan sonra onu yesin, onu şeytana bırakmasın diyor aleyhissalatü vesselam. Ve emara en tusletel kas'a kâle fe innekum la tedrûne fî eyyi ta'âmikumul bereke. Aleyhisselatü vesselam tabağın sıyrılmasını emrederek zira bereketin yemeğin neresinde olduğu bilinmez buyuruyor aleyhisselatü vesselam. Yani yemeğin acaba parmağınızda mı? Acaba tabakta mı? Tabağın o mesela sıyrılacak olan yerinde mi? Onu bilmiyoruz biz. Hatta Darimi'de geçen bir rivayette tabağı sıyıran kimseye tabak dua eder diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Nasıl dua eder bilmiyoruz. Yani taşlar nasıl zikreder? Allah'ı bilmiyoruz. Ama her şeyin kendisine göre bir zikri var. Allah Celle Celaluhu sadece biliyor bunu. Çünkü her yaratılan bütün mahlukat vazifesini yapıyor, görevini yapıyor. Sadece akıl verilmiş olan insanlar ve cinler. Meleklere akıl var, şehvet yok ama insanda ve cinlerde akıl var, şehvet de var. Onun için onlar mükelleftir. Melekler mükellef değil. Çünkü onlar Allah'ın emirlerini hakkıyla yerine getirecekler. Çünkü onlar Allah'ın emrine asi olmazlar. Meleklerin öyle bir özelliği var. Ama insan itaat da eder, isyan da edebilir. Cinler itaat da eder. Onun için insanların da şeytanları var, cinlerden de şeytanlar var. Yani sadece şeytan denince cinler, gözükmeyen varlıklar olarak anlamayalım. İnsanlardan da şeytanlar var, cinlerden de şeytanlar var. Bu hadisimizi İmam Müslim Eşribe bölümünde, Ebu Davud ve İmam Tirmizi'de rivayet ediyorlar.
Dinimiz temizliği dinin yarısı kabul ederken Efendimiz Aleyhisselam bakıyorsunuz uygulamasına, Aleyhisselam yemekten önce ellerin yıkanmasını tavsiye ediyor. Yemekten sonra ellerin yıkanmasını tavsiye ediyor. Yemekten sonrakinde yalamadan bir şeye sürmesin diyor Aleyhisselam. Yani parmakla yiyorsa, elle yiyorsa adam ne yapacak? Onu yalasın, sonra elini yıkasın ya da peçeteye sürecekse ondan sonra bu işi yapsın. Acaba insanın eli mi daha temiz yoksa şu çatallar, kaşıklar mı daha temiz? Onu hesap ettiğimizde dinimiz bize 5 vakit namazda da temizliği emrediyor. Abdest almayı emrediyor. Ellerin hilallenmesini emrediyor abdestte. Hatta ayakların bile hilallenmesini emrediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu uygulamaya baktığımız zaman bakıyoruz, elimiz elbette ki o lokantadaki kaşıktan da çataldan da daha temizdir. Bu elimi benden başka kullanan yok. Ama o çatalları, o kaşıkları binlerce insan kullanıyor. Temiz olan da kullanıyor, temiz olmayan da kullanıyor. Ne kadar temizleniyor bilmiyoruz. Adam çatalla yemeği içmeyi medeniyet görürken elle yiyip içmeyi medeniyetsiz. Hele şu köylüye bak, eliyle yiyip içiyor. Halbuki çatal kültürü Avrupa'ya 1700'lü yıllarda geliyor. Yani sanki onlar çatalı doğar doğmaz Avrupa oldu olalı kaşık çatal kullanıyor. Öyle değil. Ve İslamiyet temizliği ta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizden hicretini hesap edersek 1439 sene hicret var. Ondan önceki bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir 13 senelik Mekke dönemi var. Ve aleyhissalatü vesselam hem Mekke'de hem Medine'de aleyhissalatü vesselam ümmetine hem temizliği hem de nasıl yenilmesi gerektiğini, nasıl içilecek, nasıl giyim kuşam olacak her şeyi öğretti. Efendimiz Aleyhisselam ashab-ı kirama parmaklarını yalamayı söylemekle o günkü maddi imkanlara göre yerleşmiş adetlere ve o zamanki anlayışa uygun bir tavsiyede bulunmakta. Onun bu tavsiyesi yemeğini bugün çatal bıçakla yemek isteyen kimselere engel değildir. Ya ben çatalla yiyeceğim, ya ben kaşıkla yiyeceğim. Din sana bunu yasaklamıyor. Ama kaşıksız, çatalsız yiyen adamı da yadırgama.
Nasıl ki çatalla, kaşıkla yiyen adamı yadırgayamıyoruz. Din buna bir yasak koymamış. İlla elinle yiyeceksin, elin dışında yemek yemeyeceksin diye demiyor İslamiyet. Bir yasak yok çünkü. Allah Celle Celaluhu'nun kitabında bir yasak olmadığı sürece, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bir yasak olmadığı sürece o iş mübahtır. Ne demek mübah? Yapmanda bir sakınca yok. Yapmanda bir sakınca yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı devirde ne Arabistan'da ne de dünyanın herhangi bir yerinde o zaman da yemek esnasında çatal kullanıldığı yok. O dönemde yok yani. Efendimiz Aleyhisselam da kullanmamış. O dönemde de kullanılmamış. Demek ki İslamiyet'ten yaklaşık 10 asır sonra, yani 17. yüzyılda Avrupa'da kullanılmaya başlamış. Ondan önce çorbayı kaseyle başa dikiyorlarmış Avrupa'da falan da öyle yapıyorlarmış. Efendimiz Aleyhisselam'ın bereket sözüyle parmağa, çatala, bıçağa, kaşığa bulaşan veya tabakta bırakılan bir besinin kaldırıp atılmamasına, böylece bir nimetin israf edilmemesini Efendimiz Aleyhisselam tavsiye ediyorlar. Yere düşen bir yiyeceğe bulaşan çer çöpü temizledikten sonra lokmayı yemek israfı önlemeye yönelik bir tavsiyedir. Özellikle adam çorbaya ya tabağına bir sinek düşse hepsini alıp atıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bakın tavsiyesi, aleyhisselam sizden birinizin yemeğe, yiyeceğine ya da içeceğine bir sinek düştüğünde aleyhisselam öbür kanadını da batırın diyor ve atın. Yani sineğin çünkü bir kanadında zehir var, bir kanadında panzehir var. Bir kanadında hastalık, bir kanadında şifa var. Onun sinek bir içeceğe ya da bir yiyeceğe neyse sulu bir şeye düştüğü zaman önce zehir olan tarafını veriyor. Efendimiz Aleyhisselam onun için sineğin hepsini batırın atın diyor. Çünkü hastalık olan bölümünü attı, sen onu alıp batırmadan attığın zaman hastalık olan bölümü kalıyor. Onun için Efendimiz Aleyhisselam batırıp öyle atın diyor. Bu hadis sahih, sağlam senetlerle Efendimiz Aleyhisselam'dan bize kadar intikal etmiş. Bunu tabi alimler diyorlar ki işte olur ya, adam israf etmesin ama midesi de kaldırmıyor, ne yapsın? En azından kediye ver, köpeğe ver. Yani israf etme, atma bir tarafa. Onu yiyebilecek olan mesela işte hayvanlar varsa en azından onlara ver, yapamıyorsan kendin. Bunlar ne yapılabilir? Efendimiz Aleyhisselam'ın tavsiyesi üzere bunlara yedirilebilir.
Aleyhisselatü Vesselam'ın lokmayı şeytana bırakmamak sözüyle yere düşen lokmayı yemeyip atmak israftır. Ondan dolayı şeytana bırakmasın. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam ayet-i kerimede ne buyuruyor? İnnel mubezzirine kanu ihvane şeyatin. Ayet-i kerimede israf etme, şüphesiz israf edenler şeytanın kardeşleridir. İnnel mubezzirine kanu ihvane şeyatin. Şüphesiz israf edenler şeytanın kardeşleridir diyor ayet-i kerimede. Ve la tubezzir dedikten sonra ayet-i kerimenin devamında böyle buyuruyor. Demek ki israf etmeyecek, israf eden kimse şeytanın kardeşi. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şeytana bırakma diyor. Ebu Hureyre'den gelen diğer bir rivayet radıyallahu anhu, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: مَا بَعَثَ اللّٰهُ نَبِيًّا اِلَّا رَعَ الْغَنَمَ. Tevazu ile alakalı bölümde aslında biraz önceki okuduğumuz Efendimiz Aleyhisselam'ın eliyle yiyip içmesi, elini yalaması tevazuyu gösteriyor bize. Tevazuyu gösteriyor. Aleyhisselatü Vesselam bu hadiste de yine tevazu örneği, Allah'ın Celle Celaluhu'nun gönderdiği hiçbir peygamber yoktur ki koyun gütmüş olmasın. Demek ki koyun gütmek tevazu alameti. Kâle ashabuhu ente, sen de mi, yani sen de mi koyun güttün, sen de mi çobanlık yaptın? Efendimiz Aleyhisselam fekâle na'am kuntu er'âha ala qararita li ehli Mekke'te ravahul Buhari. Evet diyor. Ben de Kararit denilen mevkide koyun güderdim. Ben de koyun güderdim diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki çobanlık yapanlar, işte koyun besleyenler, kuzu besleyenler, onlar da Efendimiz Aleyhisselam'ın ve bütün peygamberlerin mesleğini icra ediyorlar. Bütün peygamberler koyun gütmüş. Bu hadisi de İmam Buhari ve İmam İbn-i Mace Rahimullah rivayet ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam demek ki peygamberlikten önce koyun gütmüş Aleyhisselam. Yine Ebu Hureyre'den gelen bir rivayette şöyle dedi. Kâle lev du'itu ila kura'in ev zira'in le'acebtu ve lev uhdiye ileyye zira'un ev kura'un lekabiltu ravahu el-Buhari. Eğer paça veya kürek eti yemeye davet edilseydim o davete icabet ederdim diyor Aleyhisselatü Vesselam.
Şayet bana kürek veya paça hediye edilseydi bunu kabul ederdim, hediyeyi kabul ederdim. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu demesinin sebebi ya düşük, küçük bir şeyi de adam verdiği zaman ya bir peygambere de bu verilir mi? Bir devlet başkanına da bu verilir mi? Demiyor. Elinin tersiyle gitmiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin de bir yetim olduğunu, kendisinin de fakir bir aileden geldiğini, hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu kendisine iki tercih hakkı bıraktığında hükümdar bir peygamber mi olmak istersin yoksa kul, yani insanlar gibi normal bir vatandaş gibi bir peygamber mi olmak istersin dediğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben kul bir peygamber olmayı tercih ettim. Bir gün aç olayım, bir gün tok yaşayayım. Bir gün aç, bir gün tok. İnsanlara onlar gibi yaşayıp onların halinden, durumundan ders çıkarması Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle bunu istemiş. Demek ki davete çağrılan, davet edilen insanın davet edildiğinde ya işte kelli felli bir yemek olursa geliriz de öyle normal bir şeye gelmeyiz. Sonra da bu hadisi İmam Buhari rahimehullah rivayet ediyor. Demek ki insan birisi davet ettiğinde neye davet ettiğine bakmadan yeter ki helal olsun, çağrıldığın yer, çağıran adamın helal kazancı olsun, ona dikkat et. Ona dikkat et. Ama önüne ne konulduysa helal olduktan sonra sorun değil. Önemli olan helal olması. Evet. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kânet nâkatu Rasûlillâhil adbâ'u la tusbaqu ev la tekâdu tusbaq فجاء أعرابي على قعود له فسبقها فشق ذلك على المسلمين حتى عرفه النبي صلى الله عليه وسلم فقال حق على الله ألا يرتفع شيء من الدنيا إلا وضعه رواه البخاري. Resulullah Aleyhisselam'ın Adba isminde bir bineği vardı, bir dişi devesi vardı Aleyhisselam'ın. Fakat bu dişi deve kiminle yarış yapsa onu yenerdi. Hatta neredeyse yenilemeyecek gibiydi.
Diyor ki bir bedevi geldi. Düelloya Efendimiz Aleyhisselam'ı çağırdı. Yarışta da Peygamberimiz Aleyhisselam'ın devesi geçti. Onun üzerine bu Müslümanlara ağır geldi, zor geldi yani. Yenilemeyen bir deve, geçilemeyen bir deve geçildi yani. Ve bu da peygamberin devesi Aleyhisselam'ın. Müslümanlara bu zor geldi, ağır geldi. Efendimiz Aleyhisselam bunu fark edince şöyle dedi. Allah üzerine haktır ki yeryüzünde ne kadar yükseltilen bir şey varsa mutlaka onun düşürülmesi, onun yani yükseltilen ne varsa onun yıkılması Allah'ın üzerine haktır. Bakıyorsunuz devletler işte bir kuruluş dönemleri vardır. İşte biraz yükselme dönemleri vardır. Duraklama dönemleri vardır. Gerileme ve yıkılma dönemleri vardır. Yani Efendimiz Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam'dan beri bir devlet kuruldu da hiç yıkılmadı. Öyle bir şey var mı? Yok. Hepsi kuruluyorlar, yıkılıyorlar, geliyorlar, geçiyorlar, gidiyorlar. Bir şekilde öbür tarafa intikal ediyorlar. Demek ki dünyada yükselen bir şeyi alçaltmak Allah'ın değişmez bir kanunu. Allah mutlaka Celle Celaluhu onu indirecek. Hadisi İmam Buhari rivayet ediyorlar rahimallah. Ebu Davud'da ve İmam Nesai'de de var. Demek ki bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tevazusunu gösteriyor. Aleyhisselam, vay sen beni nasıl yenersin? Ben bir peygamberim. Ben işte bir devlet başkanıyım. Seni asarım, keserim demedi. Daha yanındakilerini Efendimiz Aleyhisselam sakinleştiriyor. Allah Celle Celaluhu bir kanunudur bu. Yükseltti, tekrar alçalttı. Kibirlenmenin ve kendini beğenmenin haram olduğuyla alakalı ayet-i kerimeler ve hadisi şeriflere geldik. Kasas suresi 83. ayet-i kerimede تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذ۪ينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ. İşte ahiret yurdu. Yeryüzünde böbürlenmek istemeyen, yeryüzünde bozgunculuk çıkarmayan bir topluluğa biz onlara bunu kılıyoruz. Ahiret yurdunu ve bir de akibet müttakilerindir. Sonuç müttakilerin. Kim kazanacak? Müttakiler kazanacak. Ya iyiler, işte kötüler şöyle şuraları almışlar, şu kadar yerleri var, dünyaya hakim olmuşlar, işte şuraları var, bunları var, her şey söyleniyor. Ama sonuç Allah.
Sonuç müttakilerin. Yeryüzüne müttakiler mirasçı olacaklar. Eninde sonunda onlar gidecek. Onların miraslarına Müslümanlar konacak. Burada diyelim ki Müslüman fakr-ı zaruret içerisinde yaşadı. Hiç sorun değil. Öbür tarafta zaten onu bekleyen bir cennet var. Burası önemli de değil. Öbür tarafta onu bekleyen bir cennet var. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu yeryüzüne gönderdiği her kişiye onun için bir cennet yaratıyor, bir cehennem yaratıyor. Bir cennet, bir cehennem. O cennete gidemeyen kafir, kafir oldu, cennete gidemiyor. O zaman onun cennetine kim mirasçı olacak? Müslümanlar. Her cennete gidemeyen insan için, yani kafir için onun cennetine mümin Müslüman mirasçı olacak. Onun için ayet-i kerimede onlar, o müminler Firdevs cennetlerine varistirler diyor Allah Celle Celaluhu. Ulaike humul varisunun manası budur. Onların varis olması, mirasçı olması manası budur. Yani neyin mirasçısı oluyorsun sen? Birisi ölmeli, birisi gitmeli, sen onun yerine onun malına konmalısın. Bu nasıl olacak? Cennete gidemeyen kafirler ki gidemeyecekler. Allah Celle Celaluhu onlara cenneti ve bütün nimetlerini haram kıldı. Cenneti ve bütün nimetlerini haram kıldı. O zaman onların malına kim mirasçı olacak? Müminler, Müslümanlar mirasçı olacaklar. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا Yeryüzünde kibirle yürüme diyor Allah Celle Celaluhu İsra Suresinin 37. ayet-i kerimesinde. Şu ayet-i kerimeyi de okuyayım. وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. Kibirlenip de insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendini beğenmiş, övünüp duran kimseleri asla sevmez. Lokman Suresi 18. ayet-i kerime. Ezan bitene kadar şu ayet-i kerimeyi bitirebilirsem diyeceğim de biraz uzun, inşallah sabrederseniz orayı da bitirelim, en azından gelecek hafta Rabbim hayat verirse hadis-i şeriflerden devam edeceğiz. Yarınki orucumuzu ihmal etmeyelim, unutmayalım. Yarın Aşure'nin, yani Muharrem'in 10. günü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Özellikle Muharrem ayının 10. gününde oruç tutmayı kendisi tutmuş vefat edene kadar ve sahabe-i kiramına da tavsiye etmiş, sünnet-i müekkettir. Aleyhisselatü Vesselam eğer ben gelecek sene erişirsem 9'u da tutacağım. Yani bugünü 9'u tutamayanlar bir gün sonrasını tutarlar. Yani yarın cumartesi bir de ertesi günü tutarlar. İki gün ardı ardına bir günü tutmamış olurlar. Mekruh işlememiş olurlar. Çünkü Yahudiler sadece 10. gününü oruçla geçiriyorlar. Müslümanların da 10 ve 11. gününü oruçla geçirmesi ya 9-10 ya da 10-11. Bugün tuttuysa kardeşlerimiz yarın da tutmalılar. Bugün yetersiz çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aşure gününde tutulan orucun geçmiş bir senenin günahlarına kefaret olduğunu söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ayet-i kerimede kalalım. İnşallah gelecek hafta Rabbim hayat verirse Karun'un mal varlığından bahsediliyor. Onun yeryüzünde kibirlendiğinden, büyüklendiğinden bahsediliyor. Onu da inşallah gelecek hafta okuyalım. Hem dar vakte sığdırmayalım bu ayet-i kerimeyi. Rabbim okuduğumuz ayet ve hadislere gereği gibi iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.